Efendim sıra geldi birinci damat adayımızı açıklamaya. Damat adaylarımız geliyor. Hareketli bir hafta bitti. Peki kim oldu sizin evin birincisi sence Semih?
Kim olmuştur? Yani...
Danslarda sen de.
<laughs> Kesintisiz Emre olmuştur. Yani gönlümden geçen o çünkü çok güzel bir söz oldu. Kirvelik yaptık, sadıçlık yaptık Adnan kardeşimle beraber.
Adnan kardeşin belki o kadar iyi kirvelik yaptı ki birinci olmuştur.
Belki de o da var. Doğru söylüyorsunuz ama benim içimden Tankut da geçiyor.
Doğru. Keşke inşallah.
Peki Batucuğum kim olmuştur birinci?
Sedan ben Emre ile Hazal olmuştur diyorum. Hak ettiler. Ee, burası böyle bir ev zaten. Seyirci bunu istiyor bizlerden. Ee, aynı zamanda Tankut abinin de çok ufak da olsa bir ihtimali var.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yani aslında onun için hepimiz için çok büyük bir şey ama Emre'ninkinin yanında biraz daha ufak kaldı.
Evet.
Belli olmaz ama.
Belli de olmaz.
Belli de olmaz yani.
Çünkü onlar zaten bir yoldaydı. Peki Emre Gül, sence kim birinci?
Ben de Batuhan'la aynı fikirdeyim. Emre olmuştur.
Peki. Eser sen ne dersin bu hafta için?
Ya Tankut'la Emre olabilir.
Tankut'un böyle bir çıkış yapacağını bekliyor muydun?
Aa, beklemiyordum ama zamanı gelmiştir zaten. <laughs> About time.
Zaten. Peki Murat sen ne diyorsun?
Valla ben önce Allah tamamını erdirsin diyorum. Çok güzel.
Amin.
Resmi artık bu söz olayı. Onun için Emre olmuştur. Tankut'un yaptığı da çok iyiydi. Yani e, zaten destekliyor halk böyle olayları. Onun için ikisinin arasında muhtemelen olur.
Kesinlikle.
Ama Emre biraz daha ağır basıyor.
Bakalım öyle mi oldu? Tankut sen ne dersin? Şansın var mı bu hafta? Eskiden hep ben olmuşumdur derdin.
Evet, uzun zamandır söylemiyordum. Şimdi şöyle bir durum var Seda Hanım. Emre artık çok ciddi bir yola adım attı. Ee, şansı gerçekten çok yüksek. Halk zaten destek veriyor bu gibi durumlara. Ama e, ben kendimi söyleyeceğim. Ben olmuşumdur. <laughs>
Söyle tabii ya, ne tutar seni? Seni seviyorum demişsin sen artık. Bunu da söyle.
Benim için, ben çok açtım, kendimi açtığım için.
Tabii tabii.
Hani evrene öyle bir enerji gönderelim, ben olmuşum diyeyim.
Peki neden olmasın?
<laughs> Neden olmasın?
Sen ne dersin Emre?
Vallahi ben de Tankut olmuştur diyorum.
Ay kardeşim.
Çünkü gerçekten yani hani bizim aylardır beklediğimiz, seyircinin de beklediği bir şeye, bir ilke imza attı. Ee, Tankut'un ağzından seni seviyorum kelimesini duymak çok zordur diye düşünüyorum. Ve o yüzden Tankut'a gitmiştir diye düşünüyorum.
Zaten Dani de ben de seni seviyorum demek yerine o kadar şaşırdı ki kız çığlıklara boğuldu yani.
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 Seviyorum. Ben iyi seviyorum.
Biri daha söyle diye böyle böyle bir sekiz kere söyledi.
Biri daha söyle.
Peki kirvelerin şahı kim olmuştur birinci?
Vallahi kirvem olmuştur diyeceğim de e, biraz mantıksal düşünmek gerekirse Emre daha bu evlilik yani evlilik yolunda dün bu olaylar oldu. E, halk bu konu ne kadar mesaj atmış olabilir diye düşününce.
Gerçi Tankut da dün yaptı.
Ama Tankut abi haftanın başından beri büyük bir aşk yaşıyor. Hatta iki üç haftadır Dani ile güzel bir yoldalar.
Mantıklı.
Ee, halkın bu konuda desteklerini bu hafta Tankut abiye, haftaya artık inşallah benim kirveme vereceklerini düşünüyorum.
Hayırlısı kim alırsa alsın. Herkesin e, için hayırlısı olsun.
Ben alacağımı aldım diyorsun.
Yani ben kızı aldım, kızı verdiler yani.
Ben kızı aldım diyorsun işte. Aynen. Peki efendim, sizlerin oyları kime gitti? Haftanın birinci damat adayı olarak kimi belirlediniz? Bir hafta daha aşklarına şahit olmak, kısmetse olur evinde görmek istediğiniz aday kim? Sizlerin oylarıyla belirlediği haftanın birinci damat adayı yarın bu evin kaderini değiştirebilir. Yani kendi evini koruma altına alabilir eğer oyları fazlaysa. on bin liranın sahibi olabilir. En önemlisi sizlerin desteğiyle en az bir hafta daha burada. Haftanın birinci damat adayı Tankut.
Ya Tankut.
Ya gel gel. Gel gel soluma gel soluma gel soluma gel.
Haftaya kirve.
Ha.
Alışık değilim. Ödül alınca
Ha,
Uzun zamandır adam bu
zaman nereye gidiyoruz
nasılsın?
anı yaşamadı ya, heyecanlandım.
bilmiyorum.
Nasılmış?
Valla Seda Hanım iki oldu bu. Huh, bilmiyorum nasıl yani heyecanlandım bir anda. Burası çok heyecanlı bir yermiş yani, ne oluyoruz?
Peki ne heyecanlandırdı seni şimdi?
Seda Hanım ne heyecanlandırdı biliyor musunuz?
on bin lira ihtimali mi, evini koruma ihtimali mi, yoksa bütün bu davranışlarının çok onaylandığını görmek mi?
Ee, her şeyden önce Halkın gerçekten beni kabullenmesi, bizim evet. ilişkimizi kabullenmesi beni aslında gerçekten heyecanlandırıyor. Çünkü bizim ilişkimiz bir türlü kabul olunmayan bir ilişkiydi.
Ama bu senden kaynaklanıyor.
En sonunda bizi kabul ettiler. Belki o yüzdendi.
Evet.
O yüzden alıyorum onu da.
Kesinlikle. Yani o netliği baştan gösterseydin belki daha da erken bunları yaşayabilirdin.
Tamam. Ben daha o zamanlar herhalde
Geç olsun güç olmasın.
O
Evet,
hiç olmasın.
zamanlar gençti, gençti.
tabii ki, tabii ki.
Hata yaptı.
Hayır.
Şimdi bizim oğlan...
Evet, yedi ay daha gençti, ne var?
Evet, doğru.
Bir de başından tam gaz girip sonra gazı kesse daha mı iyiydi?
Evet. Daha kötü.
Vardır bir bildiği, varmış ki orada şu an.
İnce eleyip sık dokudu, iğne oyası gibi işledi, işledi, işledi ve yaptı. Helal olsun abi.
Teşekkür ederim.
Hak etti.
Yemekte de bir şey vardı herhalde. Ne pişirdin Dani?
Somon, kuşkonmaz, bir de böyle iç pilav gibi bir pilav yaptım.
Oo.
Güzel, yemek güzeldi.
O yemeğe bile aşık olunur yani. Bravo.
Yemek güzeldi.
yüz lira işe yarıyormuş.
Peki mutlusun.
Çok mutluyum Seda Hanım. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bütün bizi sevenlere, bizi destekleyenlere ayrıyeten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol bize bu duyguları yaşattığın için.
Çok teşekkürler.
Çok sabrettik. Çok sabrettik.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Seni gizliyorum.
Sağ ol kardeşim, kardeşim sağ ol, kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bunca zamandan sonra tekrardan birinci olmak, halkın da tasdiğini görmek ilişkim açısından beni o kadar çok gururlandırdı ki. Ne yapacağımı şaşırdım zaten. Heyecanlandım. Küçük çocuk gibi sanki ilk defa kamera karşısına çıkıyor gibi hissettim orada Seda Hanım çağırdığı zaman. İnanılmaz mutluyum. Bize inanan herkese çok teşekkür etmek istiyorum buradan. İyi ki varsınız.
Evet efendim, gelin ve damat adaylarımız burada. Birbirlerini henüz bilmiyorlar. Bakalım şaşıracaklar mı o isimleri duyduklarında? Birinci damat adayımız Tankut. Gel Tankut'cum gel. Gel şöyle, seni şimdi sağma. Ve efendim birinci gelin adayımız. Sence kim olmuştur?
Daniela.
Acaba?
İçimden öyle geldi değil mi?
Nasıl duruyor ya? Kıyamam.
Çapraz yapalım.
Çok tatlı.
Heh.
Ha, bu güzel.
Dani! Gel gel bir daha öpeyim. E birbirinizi tebrik edin bari.
Vallahi helal olsun.
Vallahi. Tamam yeter, yeter bu kadar.
Seda abla araya gir.
Tabii hemen.
Araya gir hemen. Eserle Cansu'nun arasına gir.
Bu bir ilk. O yüzden ben de çok sevindim.
Aa, bravo.
Çok güzel, doğru da tahmin ettiniz. Gerçekten Dani'yi doğru tahmin ettin. İçine mi doğru?
İçimden öyle geldi ya. İçimden öyle geldi değil mi?
Peki e, şimdi yemek konusunu soracağım. Ben doğru tahmin ediyor muyum? Herhalde birbirinizi götürürsünüz.
Yani.
Yemeğe değil mi? Yani romantik ödül.
Belli olmaz.
Vallahi.
<laughs> Yok canım.
O zaman bir gelin adayı seç.
Adnan beni seç diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir damat adayı seç.
Güzel soy isim oldu. Adnan beni seç.
Muhtemelen birlikte yemeğe çıkıyorsunuz. Yanılıyor muyum?
Ee, yani öyle.
Ya mecburmuşsun gibi davran. Naz yap dedik, bu kadar da değil. Peki. O zaman tamam, bir çiftimiz sizsiniz. Bir çifti daha göndermemiz lazım. Damat adayını sen seç, gelin adayını da Dani seçsin.
Tamam.
Önce beni seçin.
Peki.
Ee, gerçekten artık bunu <laughs> isteyerek söyleyeceğim. Melis.
Gelin adayımız Melis.
Evet.
Ben de damat mı seçeceğim?
Sen de bir damat adayı.
O piti piti karamela Semih.
<laughs> Yani başka, başka bir şey düşünemiyorum.
Tekerleme bitmedi ama.
Son görüntülerden sonra.
Dans ederler belki.
Belki.
Belki dans ederler.
O görüntülerden sonra yani kim seçeceğim?
Değil mi? O zaman ne yapalım? Biz de birincileri ve birincilerin hediye ettiği isimleri şu merdivenlerden yemeğe uğurlayalım. Finale kadar evi de size teslim ediyoruz efendim.
Hadi bebeğim.
Stres atın.
Yine dans
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz.
Seda Hanım çok teşekkürler.
Rica ederim, tebrik ederim ya.
Sağ olun. Bir daha ben size bakayım.
Oo.
Çok teşekkürler.
Melis. Melis. Gözümüz üstünde biliyorsun değil mi?
İzleyeceğiz.
Ben de izleyeceğim.
Kaç haftadır görüşemiyoruz.
İyi eğlenceler.
Sana güveniyoruz Tankut.
Sıkıntı.
Ev sizin. Buyurunuz efendim.
Melis, bana tüyolar ver. Evliliğimiz için önemli dans ederken falan. Tüyoları bekliyorum, izleyeceğim. Tankut.
Parmak.
Ya var ya çok fenasın ya.
Romantik yemeği Nedimem'le kirmem gitti. E artık bir şey olacaksa olsun. Bekliyoruz.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.